Yıl bin sekiz yüz altmış beş. Profesör. Ve böylece füzeyi Ay'a göndereceğiz. Kurul üyeleri. Profesör, Ay'a göndereceğimiz füzeyi dökme demirden mi yapacağız? Profesör, alüminyum. Kurul sekreteri. Alüminyum mu? O da ne? Profesör, alüminyum. Gelecek yüzyılların metali. Ay'a yolculuk. Jules Verne, bin sekiz yüz altmış beş. Büyük başarı öyküleri büyük hayallerle başlar. Başarı, bu hayalleri bir bir gerçekleştiren sürekli bir yolculuktur. Assan Alüminyum, bin dokuz yüz seksen sekiz yılında İstanbul Tuzla'da alüminyum yassı ürün tesisinin temellerini atarken aslında hayallerinin ilk adımlarını atmaktaydı. Assan Alüminyum, inançla oluşturduğu stratejiler, kararlılıkla uyguladığı yaratıcı çözümlerle kısa sürede hayal kabul edilen hedefleri yakaladı, hayaller gerçek oldu. Bugün yılda yüz yirmi bin ton üreten, ürünlerinin yüzde altmışından fazlasını Avrupa ülkeleri başta olmak üzere yurt dışına pazarlayan Assan Alüminyum, sağlam temeller üstünde yücelmekte. İleriyi aydınlatan bir vizyon, insana verilen eksiksiz değer, sürekli yeniliği arayan, işini iyi yapan bireyler ve en iyi işleri yapan çalışkan bir takım. Assan Alüminyum, omuzlarında yükseldiği çalışanlarıyla gurur duyuyor. Çıtasını her geçen gün yükselten Assan Alüminyum'un gerçekleştirilmesine odaklandığı yeni bir vizyonu var. iki bin sekiz yılına kadar yönetsel ve ürün çıktılarının kalite, maliyet, süre kriterlerinde kendi sektöründe dünyanın bir numaralı kurumu olmak.
Assan Alüminyum'u bugünlere getiren, insana eksiksiz değer vermesinin yanı sıra sahip olduğu yüksek teknolojiyi sürekli geliştirerek müşteri odaklı çalışması. Assan Alüminyum, varlık nedeni olan müşterileriyle güven, güler yüz ve süreklilik temellerinde iş ortaklığı yapar. Kendi teknolojisini üreten Assan Alüminyum, bugün sürekli ince döküm teknolojisinde bir dünya önderi. Dünyanın en yüksek ince döküm kapasitesi, dünyanın en geniş döküm kabiliyeti, Avrupa'nın en geniş soğuk haddelerinden biri ve yine Avrupa'nın en geniş gerdirme hatlarından biri Assan Alüminyum'da. Kendi sektörünün Türkiye'de lideri Assan Alüminyum, Türkiye'nin en büyük elli şirketi arasında olmanın haklı gururunu yaşamakta. Yeniliği arayan, yeni fikir ve uygulamaların gelişmesine öncülük eden Assan Alüminyum biliyor ki, araştırdıkça ve geliştirdikçe hedeflerine daha kolay ulaşacak. Bu inancın önemli bir yansıması olan Ar-Ge faaliyetleriyle Assan Alüminyum, büyük başarılara imza atmaya devam ediyor. Assan Alüminyum, mükemmellik yönetimi yaklaşımıyla müşterilerinin isteklerini en ince ayrıntılarına kadar inceleyip, özel istek ve beklentilerine uygun çözümler üretiyor, yeni ürünler tasarlıyor ve yarının pazarlarına hazırlanıyor. Geleceğe yatırım yapabilmek ve öncü kurum niteliğini sürdürebilmek, konularında uzman kurumlarla işbirliği içinde çalışmayı gerektirir. Assan Alüminyum, üniversiteler, yurt içi ve yurt dışı araştırma kurumlarıyla sürekli işbirlikleri yapmakta, teknolojideki konumunu ve dünya pazarındaki yerini sağlam temellere oturtmakta. Türkiye alüminyum levha ve folyo ihracatının tamamına yakınının Assan Alüminyum tarafından tek başına gerçekleştirilmesi işte bu yaratıcı organizasyonun ürünü. Ulusal Kalite Başarı Ödülü sahibi Assan Alüminyum, geleceğini oluşturma yolunda emin adımlarla ilerlemeye devam ediyor. Hayallerimiz büyük, vizyonumuz belli. Sektörümüzde dünyada bir numara olacağız. Assan Alüminyum.